Lan.
Geldim.
Flash yediler körler.
Ben arkalamaya gidiyorum. Buradan Dark Horse sen de gel. Beraber arkalayalım.
Geliyorum sen.
Oyalayayım ben.
Oradan açarız şimdi.
Adam beni hala şiddet bombalıyor. Biri kalkan da kalkan düştü.
Evet, doktor var bir de.
Aldım birini.
Kalkan düştü. Solda var bir tane solda.
Bir tane
Gördüm, dur dur. Of, onu da aldım. Abo! Hadi. Lan son kurşunu çaktım ha.
GG.
Barricade the room. We need to protect the biohazard container.
Anam yanlış yere attım lan. Olduğum yer... Ha, alıyorum geri.
Op 4 drone located the biohazard container.
Oha, buraya kamera koymuyor muyum ya?
Atsana oraya.
10 seconds remaining.
Ha.
5 seconds to insertion. Op 4 drone has located the biohazard container.
Ulan yanımı kırmayın ha. Bir şey zıpladı. Drone var bir
İçeride drone var. Üst kattan oynayan var mı?
Rushlıyor galiba, eş var.
Ulan gene aynı şey yaptım.
Üst kata biri geldi.
Yine bir yerden zıpladı.
Üst kat bomboş. Ya bizden birisi yok.
Bravo.
Çakal vardı.
Buradan rushlanıyor mu?
Aldım çakalı.
Çakal.
Aa, şokları mı galiba bilmiyorum ama.
Maverick var, canı çok az. 10 canı falan var. Dark Orb oradaydı Maverick, 10 can.
Ben de gürültü yapıyorum. Ruh hastası taktiği.
İki kişiymiş.
İşaretlediğim yerde 3 kişiler. Termite, Maverick, eş. Sonuçta. O taraftan gelecekler. Tuna abi kal orada. Ben gelince söyleyeyim. Merdiven
Hı hı.
sağından gelecekler gelirler.
Şok atarım.
Ya şu tarçın ha. Tarçın. Tarçın mıydı? Burnuma tarçın kokusu geliyor. Çubuk şeklinde olan şey tarçın mıydı?
Evet.
Evet.
Geldi abi. Abi sağında. İşaretlediğim yerde. Çıkıp vurabiliriz.
Nerede lan? Ha.
Çok güzel abi.
Ya öyle info verince vuruyoruz ya, az değiliz ha.
Karşı merdivenden geliyor.
Seri.
Geleyim aşağı.
Abi sağında sağında sağında. Çok güzel.
One OpFor remaining.
Diğeri de altında abi.
Ama ne refleks shot.
Sol Sol altında büyük kapı var ya abi. Ana. Ha, oradaydı en son.
Ama ne refleks shot atıyorum be. Ayı mıyım neyim ya? Hasta mıyım neyim lan? Hastayım.
İşaretledim adamı ya, şurası adam.
İşaretlen var.
Gördüm orada.
Tam
15 saniye abi.
Down to 15 seconds.
İçeri girerse abi şok atacağım.
Girecek mecbur.
Giremeyecek ya.
Bak bak.
Nereye giriyor kardeş?
Eliminated.
Ya ne yapayım?
Nereye?
Helal olsun abi.
<laughs> Bütün mandalinalarımı yiyorum bunu kutlamak için. Bitti mandalinadan bitti. Bitti çocuklar, mandalinamız bitti. Ama ne dedim? El bağlı öttürürüm demedim mi? Dedim. Yaparım.
Önce abi termite alabilirsin. Ha, Dark Orb aldım.
Termite aldım ben.
Okey.
Ulan hiç Glaz oynamadım ya. Şş, alayım mı?
Al abi.
Hadi aldım.
Neyi alıyor?
Glaz.
İş yapar bu ortada ya, güzel.
Glaz bende. Glaz online, rakip offline. Ardeşen Spor. Ulan ben Ardeşen'i biliyorum bu arada. Panda bu seneki forma sponsorumuz olarak formamızda senin logonu kullanmayı düşünüyoruz.
Find the biohazard container location.
Sorun olmazsa. Çok ciddi, ciddi misin abi? Çünkü ben Ardeşen'i biliyorum. Gitmiş, denk gelmişliğim de var. Ciddi misiniz?
Alt kat, üst kat.
Şeyde de aynen.
Well done. Biohazard container located.
<laughs>
Yukarıda biri geçiyor. Geziyor. Aa, işaretleyemedim. Yukarıda biri var. En üst katta.
Bu arada teşekkür ediyorum sevgili Ardeşen Spor Kulübü. Aa, çok enteresan. Rubai
10 seconds.
Melihçi A. Ulan niye bu nickler değişiyor? Niye?
5 seconds to insertion.
Öldüm mü ben? Yok. Kendi drone.
Proceed to biohazard container location.
Evet arkadaşlar. Nereye vuruyorum? Al sustur. Alo alo. Alo alo. Ha tamam.
Lan Panda ile birlikteyiz. Ha, burada konuşuyoruz.
Tamam. Bazen biliyorsun yaşlılık boşluk ya. Hastalık.
Hastalık hastalık yaşlık.
Yo yo. Ben 16 yaşında çocuk içimden geçti boşluk.
Kim o lan?
Yok etti beni. Mahvetti. Hani bir kere öldürse neyse. iki kere öldürse tamam. Ama üç kere de öldürülmez ki.
Abi şu camdan girelim ön camdan. Şu cam daha şey olur.
Ulan düştüm aşağı. Neyse geliyorum.
Senin oda temiz.
Dark Hobbit nerede?
Gir Ferhat.
Girdim.
Lan ne update'i.
Değil mi Dark Hobbit?
Ulan arkamdan sıkıyor.
Şansa bak, update uyarısı geldi.
Ulan sen geçtin, ben geçemedim orada.
Ulan bir dakika. Allah'ım yarabbim. <clears throat> FPS toparla.
Abi ses mi kasıyorsun ya?
Alt tab yapmaktan nefret ediyorum ya. Arada uyarı çıkarıyor pop-up. Sonra satıyorum maçı.
Tamam.
Nerede?
Abi hatch'ten düştüm ya. Ay.
Ay içeride misiniz siz?
Ben bombaya düştüm.
Ben içeri düştüm.
Temiz mi içeri? Şu camı kırıp gireyim mi Dark Orbit?
Abi öldüm ben neyse.
Okey. Cevabımı aldım.
Geldi Serhat.
Adamı işaretledim.
<coughs>
Adam orada işaretledim merdivenin başında. Bir daha işaretledim orada.
Tuna abi solunda adam var sanki.
Merdivende.
Ses duyuyorum.
Ha.
Sol
Aa! Onun da sesini, ayak sesini son anda duydum. Ula öyle bir yere girmişim ki ikiniz birden düşünce gene de yakın mesafe aldık. Ama bunda zaten yani ayak sesini duydum da bulmak çok zor orada. Yattığı yere bak.
Restleyebilecek misin?
Burada şey tabela var.
Ya takım beni sattı abi. Sen ne diyorsun ya? Hiç umurumda bile değil ya.
İşaretliyorum bak burada.
Dur lan daha bitmedi. 1'e 2. Cansu halledecek şimdi.
Bakıyorum ki.
Kütüphaneye kaçtı. O aşağıya gitmiş olabilir. Orada. Aynen aşağıya gitti, site'e giriyor.
15 saniye.
15 seconds remaining.
Save'le.
10 seconds.
Öf, yarın yokmuş gibi 8 canıyla. İşte Anadolu kadını be. Yürü be. Kıydılar.
Neutralize threat. We have been eliminated.
Kıydılar.
Ama direkt ölmedi, yere düştü.
Süre kalmamıştı ya.
Kuşa bak.
Yapacak bir şey yok. Oha 4-0-1 oynuyorum. Yenersek YouTube'a gider arkadaşlar, haberiniz olsun. Çünkü 4 kill almışım.
Boşlukta adam vurursa yeneriz abi.
Her round kill alıyorum.
Abi satmayın beni, arkada bırakmayın. Satmayın.
Arkada <laughs> bırakmak ne ya? Bağlıyorlar mı seni? Niye gelmiyorsun?
Yo satıyorlar abi.
<laughs>
Yo satıyor.
Arkada bırakmayın çocuğu.
Satmak değil.
Bir Mira alabilir miyim acaba?
Ben bir de Lesion'la şey yapayım, şov yapayım.
Bende yok mu?
Mira yok.
Ben aldım, ben aldım.
Tamam, şey aldı Ferhat.
Maşallah dediğimiz yaşamıyor. Gene az evvel o yakın mesafede bir kili çıkardık hemen solda info gelince. Ama yerde yatana ben ne yapayım? Ama ses kasıyorum.
Adam geçti, ben geçemedim arkasından.
Secure the room.
Öldüm ya.
We need to protect the biohazard.
Sen canını sıkma boşluk kardeşim.
Aa.
Nereleri kapatalım burada ya?
Şurayı kapatabilirsin abi bak.
Ha.
Direkt araç kapısı.
Op 4 located the biohazard.
İşaretledim mi? Nereye?
Evet.
Ha tamam.
Burayı.
Bir de benim kapatırsanız çok olur.
Tamam.
Orayı işaret.
Vine'ı kapatıyorum.
Nerelere,
Buraya açacaklar.
10 seconds.
nereden gelebilirler?
Elektrik yok.
Şu merdivenden.
Şey, trik yapacak ya.
5 seconds to insertion.
Atıyorum canı direkt.
Tamam hadi.
Dark Orbit atsın buraya.
Op 4 has located the biohazard container.
Oradan direkt gelebilir istersen.
Twitch'leri var mı? Dikkat ettiniz mi?
Abi.
Ben tuzak attım. Gelirse tetiklenir, anlarız.
Evet.
Oğlum ne yapıyorsun?
Evet.
Şu arka duvara reinforce ben atayım.
Evet, bura boş.
Benim gitti.
Abi sen buraya tutarsan çok iyi olur.
Geldim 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 geldim, ben koydum.
Bende kalmadı.
Ben atacağım oraya abi.
Ben koydum.
Aynen.
Ya beni ne kadar satsanız da
Aha bir dakika. Şuradaki, şu taraftaki zehirledi. Cansu, senin o kapattığın yer vardı ya.
Tamam abi.
Oradaki
Şey
Blue galiba aynen.
tetiklendi.
Blue gelecek. Aynen Blue. Çakal var. Benim şeyimi izliyor.
kaptan giriş yapan yok.
Tamam, çakal öldü.
Merdiven.
Bravo.
Güzel, aferin. Ulan ne güzel tuzak atıyorum ya, stratejik.
Aa, açtılar.
Termite'ın iki charge'ını aldım da Hibana'ya şey edemedim. Tam açılmadı. Force.
Boşluk arkana bakabilir misin sen?
Dark Orbit Blue'ya bakabilir misin ya? Sen Blue'ya
Guluyor mu? Tamam.
Helal.
Çok güzel.
Benim kameraya bakın.
Her kill YouTube'a bir selam. Hadi bakayım. Ah, karşıda.
Hello YouTube.
Thatcher'la Hibana şeyde. Garaj.
Şurada bir tane gördüm. Saklan. Aa, eğilerek, çömelerek şey yapıyor.
İki kişi var orada Tuna abi.
Ha. Hop, okey. Ne var lan? Ne var lan? Bak şimdi seyret. Fake attım. Ha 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 ha. Ah, hastayım.
Helal abi.
Ah, hastayım.
Op 4, last stop standing.
Önce fake attım, sonra headshot attım. O. Şuraya bir zehir daha deneyeyim ya. Hop. Aa, o drone. Bak bak, drone'u orada ya. Kaç yaşında? Kaç yaşında drone'sun?
Benim kameraya bakabiliyor musunuz?
Nerede marklayabilir misiniz?
Boşluğun sesini duyuyorum değil mi ben?
Abi drone'un olduğu yer ya.
Evet.
Ha.
Ne nasıl? Ya konuşma.
Senin oradan sağımdan bir ses duyuyorum da ayak sesi.
Onu bilmiyorum. Aa, ben de duydum.
Adam o taraftan geliyor olabilir ya.
Bir dakika kameraya bakacağım. Kameraya bakan yok.
Oraya iki gulu attım. Oraya gelirse gelene kadar zaten mundar olur.
Dışarıdan girebilir ya.
Rushlıyorum.
10 seconds to go.
Rush vakti.
Nerede? Orada.
Ben giremeyecek ya.
Boşluğun orada. Boşluğun orada.
Helal.
Friendly victorious.
Tamam.
Helal.
Aa, ben almadım mı kili? Ulan ben sıkıyorum herife.
<laughs>
Ulan. Nereden gelmiş? Bak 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 ben sıkarken.
Vallahi boşluk.
KSC.
Böyle kase, hele boşluk gibi bir adama.
KS.
Hele boşluk gibi birine kase atmak.
Abi ben sen drone'dasın diye seni
Abo.
Tabii tabii.
Abo.
Arkada bırak adamı öldür. KS al, kilimi çal.
Abo.
Her şey var sizde, her şey.
şey
Gerçekten çirkinceydi bu ya. Ferhat yaptı değil mi?
Tuna abi Glaz'a baksana ya.
Ferhat yaptı.
Maalesef ben yaptım o hatayı.
Ferhat yaptı kardeşim. Bakayım Ferhat'a bakıyorum.
West Tiger teçhizat alabilir misin?
Ama vurmuş, dolayısıyla istediğini yapabilir çünkü vurmuş adam.
Aynen.
Affettik Ferhat.
Tuna abi az önceki açtıkları yer var.
Hı?
Orayı açacağız. Sen Glaz'da bakacaksın. İki smoke da bende var abi.
Yok edeceğiz var ya.
Rahat ol.
Tamam. Bu arada 5-1-1 oynuyorum arkadaşlar.
Locate the biohazard container.
Ya kesin kazanmalıyız bunu. Baskı da yapmak istemiyorum yani ama.
Hiç yapmıyorsun.
Kardeşim. En iyi performanslarınızı
E bura
Alt kat galiba.
istiyorum.
Garaj mı?
yok, garaj boş. Boşa gitti bütün şeylerimiz.
Garaj değil.
Ya hakikaten ya.
Tüm planlar.
E tamam, helikoptere çıkarsın abi o da.
Ah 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 ah.
Fare olmasın ya.
Öldüm.
Üst kat. En üst kat galiba.
Ben vuracak yer bulurum ya.
Evet.
Ama şöyle düşünün arkadaşlar.
Evet.
Siz 4 kişiymiş gibi hareket edin.
Aa, ters.
Ben uzunca bir süre 1 dakika kalana kadar dışarıdan keserim büyük ihtimalle.
5 seconds to go.
Evet, spawn'a dikkat.
Abi şurada bir kule var, ben sana göster.
Location of biohazard container unknown.
Ha.
Gel abi.
Clear to engage.
Kaybettim seni. Ha. Ferhat yürü.
Şuradaki kule abi bak. Buraya çıkarsan camları açmaya çalışırız biz. En yüksek kule zaten orada.
Spam var şu camda.
Evet evet.
Abi buradaki cama smoke atıyorum, bakabilirsin.
Gördüm vuramadım. Gördüm vuramadım kardeşim. Affet. Çünkü aşağıya odaklanmıştım.
Ah, smoke'tan vurdu.
You have found the biohazard container.
Önce abi smoke'tan vurdu.
Fark edelim mi?
Dışarıda kamera var Volkan.
Helal. Abi önce abi sürünerek karşıya geçersen füze.
Boşluk sürün, ben korurum seni.
Ulan adam burada.
Dışarı fırladı.
Lan bırakıyorum o zaman buraya bakmayı.
Aa, ya.
Bak bak bak.
Hayır hayır, bak abi sen devam et.
Bak bak.
Sürün. Sürün.
Bak bak.
Tamam.
Tamam abi, ayağa kalkabilirsin bu saatten.
Kalk kalk, tam geçtin.
Abi. Abi.
İncir o ama kaldırdı falan.
Az sıçacağım ya. Reload yapıyorum, herifler o sırada ortaya çıkıyor ya. La hayret bir şey ya.
Biri
İnanmıyorum Tuna ya.
Abi sen nasıl öldün ki, sen geçmiştin oradan.
Ya çünkü senin baktığın camdan adam çıktı.
La.
Biri incir orada.
Allah'ım vuramıyorum, tilt oldum.
İncir abi.
Tilt oldum, vuramıyorum.
hala benimki incir mi? Dur dur.
Çık karşıya aynen.
Kaldırdılar.
Reload edeceğim ya, bir dakika.
Op 4 last operator standing.
Tilt oldum şu anda.
50 can sonuncusu içeride.
Aynen. Ay direkt kapı tutmuş.
Nereden?
İçeride abi.
İçeride abi.
Yattı.
Ayakta yatıyor.
Ben de geleyim mi? Smoke atayım bekle. Smoke'la bakayım içeri.
Aynen beraber oynayalım.
Abi merdivenden çıkarken dikkatli çık.
Smoke atıp çıkarttı abi.
Direkt oraya bakıyor.
Benim basiretim bağlandı ya kill aldıktan sonra. Reload ediyorum, adam gösteriyor.
Abi direkt bakıyordu.
Merdivenden çıkacağım. Oyalı o taraftan.
Heh. Şey atacağım abi.
Atsın hocama.
Not attım. Aa, direkt gel abi.
Ay cam.
Aa. Tamam.
Ne varmış?
Camın dışına atabilirsin abi ya yere.
Adam
Evet, güzel mantık. Helal.
Helal.
öldü öldü öyle.
Op 4
Artık helal.
Aa.
mission successful.
Basiretim bağlandı.
Ya o nasıl sattı ya?
Ha gene vurdum da. Ya ben nasıl sattım ben anlamadım. Sen geçmedin mi oradan?
Geçtim, adam oradan çıktı, o camdan beni vurdu dışarı çıkıp.
Seni vuran ne bileyim oğlum, geçtikten sonra bakıversen de reload ettim ben.
Aynen gel.
Reload ediyordum o sırada.
Reload. Aynen reload benim. <laughs>
Zaten ben de ona kızdım ya. İki defa adam çıktı karşıma. Yani üç çıktı. Birini öldürdüm. Öbürü ikisi ya da adam iki defa göster diyelim kendini. Ulan tam reload ettiğim sırada çıktı. Şans. Avlayamadım ben de. Çünkü boşluğuma geldi. Hani nişan koymuş olsam tek atacağım adam.
Hoşuna mı geldi canım?
Boş valla lan, harbi boşluğuma geldi. Ama olsun.
<laughs> Allah.
3-1 boşluk.
Heh. Mano vallahi doğru söylüyorum.
Bu round parlıyorsun abi. Şu anda zaten 1-1-2'sin. Bir kere kill'in asistini almışsın. Şimdi taşlandırıyorsun onu. Sonra da YouTube'a atıyoruz bunu.
Bekliyorum. Çalmazsa nasıl kilimi?
Dark Orbit, West Iron geçmeyin lan kız beni sakın. Birinci olayım.
Tam direkt ölüyorum abi.
Yok o kadar değil. O kadar değil kardeşim.
We need biohazard.
O kadar da değil aynen.
Nereyi takviye edelim? Ha, çakıyorum ben de.
Aynen şu duvar.
Neyse, geçen round biraz sattım Glaz'da. Hastalık ondan. Boşluğa kıydılar benim yüzümden. Kabul. Burayı da kapatayım bari, boş olmasın. Bir de talihsizlik. Reload da geldi. Ama şimdi bir kill daha alıyorum.
10 seconds left.
Her roundda bir kill'le efsane bir renk performans sergiliyorum.
Biohazard container. 5 seconds and counting.
Çünkü Caveira.
Ha.
Op 4 has located the biohazard container.
Ne güzel da deldiniz.
Caveira bitches.
Ben de yapayım bari.
Lütfen. Dikkatinizi çekiyorum. Ranked.
Ne haber?
Merhaba.
Aa sen...
Deltorn gelip ace atmak istedim. Gel at yiğidim. Hoş geldin.
Aa kırdı kırdı, buraya kırdı. Duydum. O tarafı da kırdı.
Sofya var.
Abi.
Glaz var.
Şimdi adım adım şey yapıyorum ben. Çok göstermiyorum.
Glaz öldü.
Güzel. Her glass bizim gibi değil kardeş. Kardeş.
Burada abi camda gazın orada.
Op 4 is securing the container.
Aynen.
Ulan nereden yakalayacağım ben bunları ya?
Girdiler site'e bu arada.
Girdiler. Aynen.
Protect the biohazard container. Op 4 is securing the biohazard container.
Olasılık içeri gir. İçeri gir.
Lan
Intervene immediately. Protect the biohazard.
girdi ama yani ulan her yer açık.
Öf, şoklama.
Mission failed. Biohazard container was secured by Op.
Adamlar direkt camlardan da almışlar ya. İnsan bir evden dolanır. Caveira aldım o kadar ya. Gene ölmedim yalnız.
İki sağlam yeri tutunca bu haritada iki yerde kötü.
Ben şey yaptım, save'ledim silahı bu arada. Şimdi kullanacağım.
<laughs> Tamam abi.
Aynen, Caveira'nın silahı şimdi kullanıyorum.
Nereye gidiyoruz?
Ha, biraz.
Yine bir termal teçhiz yapalım da.
Bunlar garajı almadı değil mi?
Ha, garajı almadılar, bir de aşağıya almadılar. Termal teçhiz ikisinde de iş yapıyor.
Okey, ben içeri aldım.
O zaman Fink alayım mı ben de? Cam basarım. Ya da Dokka'yı bir alabilirim. Hangisini istersiniz? Çabuk.
Abi Glaz istiyorsan devam et.
Glass olabilir.
Öyle mi? Aha.
Hı hı.
Tamam arkadaşlar, madem ihtiyacınız var bir süper kahramana.
Ben önden kalkanım abi. Siz şey yapın.
Renk ne? Renk tahta. Renk şey, gümüş. İyi. Fena değil.
Kaç? Nerede yazıyor?
Gümüş 2.
Gümüş 2'ymişim.
Gümüş 2 abi senin.
Gümüş 2'ymişim.
Locate the biohazard container.
Görüyor, kendi renkimizde vurabiliyoruz ya.
Bu arada abi daha üst renk gelmiş de olabilir. Benim renkim yüksek ya.
Öyle mi?
Ferhat oluyorlar.
Senin neydi?
Allah.
Plat 2 abi. 1 olmak üzereyim.
Çüş, plat mı? Oha kardeşim.
Nicely done. Biohazard container has been
İyisin.
Tamam.
located.
Güzel.
Tamam bir daha çağırmıyoruz seni. Allah gitti adam ya.
Ah ah. Ah, vurma beni. Hop. Sağ elimde beş parmak, sol kırdılar.
10 seconds before insertion.
Son adam neydi? Gören var.
Say bak, say bak.
5 seconds to insert.
Bir hemen yeşil zeytin atıyorum, vitamin zeytini. Tamamdır bu.
Maestro ya da
Bandit falan olabilir ya.
The biohazard container location.
kayıt olabilir ya. Ben sana gidelim.
Nereye gideyim?
Var.
Gel abi gel. Herkes buradan gelsin. Garajı açacağız abi. Smoke bende var.
Tamamdır.
C4'e dikkat edelim. Kaptan belki C4 deneyebilir.
Şu yukarıdan aynen C4 atılıyor.
Camda. Aynen.
Bak bak. Önce abi sen de buraya gel.
Ben şimdi yukarı bakıyorum. Biri çıkarsa diye.
Atıyorum.
At. Go.
Abi garaja bak, smoke'layacağım ben. Rahat rahat bak.
Sağda sağda hemen duvarın dibinde.
Tuna abi
Bana sıkıyor.
Smoke.
bakıyor musun? Gel Tuna abi.
Lan kaç.
Gel gel.
Attım smoke'ları. Ha kendini öldürdü.
Bomba attı.
Ya öldü lan.
Neyse kendini öldürdü.
Evet. Lan bombayı koydu kaçtım geri de ondan. Smoker çekil, smoker çekil.
Abi tuzak var orada, dikkat et.
Hostile activity. Neutralize the threat.
Nerede lan?
Biri gitti.
Helal. Helal.
E ben alanı almıyor muyum ya? Adam
Bekle.
Bir kişi.
burada bombanın yanında, solda sol. Bomba gel. Tamam bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Abi Tuna abi smoke atıp bakabilirsin.
Aynen.
Biraz kurşunladım. Smoke atıyorum.
Bir de kalkanın orada adam var. Kalkanı orada, kalkan orada.
Ben dışarı çıktım.
Smoker çık.
Lan.
Geldim.
Flash yediler körler.
Ben arkalamaya gidiyorum. Siz buradan Dark Horse benle gelsin. Beraber arkalayalım.
Geliyorum sen. Ölüyor var gidelim.
Oyalayayım ben.
Oradan açarız şimdi.
Adam beni hala şey yapıyor, bombalıyor. Biri kalkanda, kalkan düştü.
Evet, doktor var bir de.
Aldım birini.
Kalkan düştü. Solda var bir tane solda.
Ben aç burayı.
Ah.
Gördüm, dur dur. Of, onu da aldım. Abo!
Neutralized.
What?
Mission successful.
Lan son kurşunu çaktım ha.
GG.
Son kurşunu çaktım. Bakıyorum toplamda. Aman Allah'ım, şu anda hepiniz tabi açmalısınız arkadaşlar. Benim lan o. Benim lan. MVP benim değil mi?
Maşallah abi.
Maşallah maşallah. Port.
Son kurşunu çaktım bir daha. Şarjördeki son kurşunu pat kafaya koydum. Lan. Oh, çok güzel tatmin oldum sevgili YouTube. Bak nasıl güzel oynuyorum, aklın şaşar. Teşekkür ediyorum. Daha çok isterseniz beğenmeniz yeterli bu ekiplerle, yani abonelerimizle. Ki burada bakayım. Bizim çocuklar Ferhat var, Smoker, Cansu var, West Tiger, Bilal var, Dark Orbit. Bir de boşluk. Böyleyiz biz. Harikayız. Öpüyoruz.